Fantezi Futbol Türkiye YouTube kanalından herkese merhabalar. Hedef telefon videosu altında ikinci videomuz, ben Enes Cangül. Videoya hoş geldiniz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Beşiktaş Kayserispor mücadelesi az önce iki sıfır tamamlandı. Haftanın tek kalan maçı yarın Fenerbahçe ile Kasımpaşa arasında olacak ve salı günü hafta içi maçlarıyla on yedinci haftaya devam edeceğiz ki bu sıkışık fikstürde sizlerle birlikte olacağım. Geçtiğimiz haftaki videoyu izlediğinizi umuyorum. üç sistem başlığı altında üç kadromuz vardı ki sistem iki kadrosunun gayet iyi bir şekilde ilerlediğini söyleyebilirim. Alanyaspor'dan dörtlediğim bir savunma vardı. Kadro gerçekten güzel ilerliyor. Onu da açıklama kısmına bırakıyorum. İzleyebilirsiniz dedikten sonra on yedinci haftaya geçelim artık. Birinci sistem kadromuz haftanın clean sheet'i yüksek ihtimalle gördüğümüz, clean sheet'i düşündüğümüz bir takımdan geri dörtlü diziyoruz ve yine orta sahada tabii ki de hani riske atmadığımız bir iki oyuncu ile birlikte sürpriz kadrolar olacak. seksen yedi bin beş yüz milyonluk bir bütçe var ki zaten ilk yüze giren birçok kadronun öyle ahım şahım doksan sekiz, yüz, yüz beş milyonluk bir bütçe olmadığını siz de görüyorsunuz. Genelde ilk yüze giren, hedef telefon başlığı altında oynayan oyuncuların hani kadrolarının mütevazi kadrolar olduğunu bilmekte, görmekte fayda var ki sizler de biliyorsunuz. Evet, sistem bir kadromuzun geri dörtlüsü. Clean sheet beklediğim bir takım Karagümrük. Antalyaspor deplasmanında Karagümrük, Ersun Yanal Galatasaray mücadelesinde savunma ağırlıklı oynattığı futbolla herhalde eleştirilmişti ki Antalya cephesinden. Galatasaray kırmızı kart görmesine rağmen halen ileri gitmemiş, daha çok geride kapanmıştı ki hani bu da birazcık soru işareti bıraktı açıkçası aklımda. Karagümrük'e yöneldim. Adis Jahovic de formsuzken Antalyaspor'a pek güvenemiyorum. Elim gitmiyor ve Karagümrük'ün clean sheet getireceğini düşünüyorum. Geri dörtlüm Karagümrük'ten kalede Viviano, savunmada Fatih Kuruçuk, Enzo Roco ve Balkovic var. Trabzonspor'a bugün bir gol attı Balkovic. Tabii ki de bu maç bir getirisi olur mu bilmiyoruz ama dediğim gibi clean sheet bile bize bu kadroda iyi ileri atacaktır clean sheet'in gelmesi. Diğer isimler Enzo Roco zaten hani bu sezon sürpriz bir şekilde gollerle başlamıştı bu sezona. Umarım devamını Antalyaspor maçında getirebilir. Bir diğer isim Fatih Kuruçuk. Evet, Fatih genç bir oyuncu. Avrupa'da birkaç takımın radarında olduğu konuşuluyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Sert, agresif bir oyuncu. Geçen sezon tam beş golü var. Hani belki de bu sezon ilk golünü atabileceği bir maç olarak görüyorum Antalyaspor maçında. Karagümrük'ten hem belki bir skor katkısı da alabiliriz. Bu kadroda bunu söyleyeyim defansta. Clean sheet beklentimiz var ama belki de bir katkı alabiliriz. Bunu hatırlatayım. Evet, orta saha oyuncularına baktığımız zaman, evet, orta sahadaki ilk oyuncu Ryan Abid, Gençler Birliği deplasmanda Hatay. Hani Gençler Birliği'nin yüksek ihtimalle Hatay'ın baskılı oyununa çok da direnemeyeceğini, kapanacağını düşünüyorum. Hatayspor'un biraz şut, şut imkanlarıyla kaleyi zorlayacağını düşünüyorum. Şutlarla kapalı savunmayı açabilir. Bu yüzden hani özellikle orta sahada Adama Traore, Ryan Abid, Akintola üçlüsü muazzam bir uyumu var. Ancak burada Ryan Abid'in Bazen gerçekten sürpriz şutları var. Hani burada değerlendirilebilir. Ryan Abid belki de hani söylediğim gibi Hatayspor favori olarak çıkıyor mücadeleye. Gençler Birliği yüksek ihtimal kapalı bir futbol oynayacak. Belki de şutlarla açacağı bir mücadele olacak Hatayspor'un. Ryan abi de bu kadroda yer verdim. Orta sahadaki ikinci oyuncum Arvydas Novikovas. Evet, Başakşehir'de yaralar dinmek bilmiyor ki şimdi rakip Erzurum gerçekten Medipol Başakşehir'de hani işler bir türlü yolunda gitmiyor. Haftalardır alınan mağlubiyetler ardı ardına geliyor. Belki de galibiyet zamanı. Hani haftalardır bunu söylüyoruz ama ben yine gol yiyeceklerini düşünüyorum. Rafael cezalı. Arvydas Novikovas'ın kullanacağı bir alan sol kanat. Hani Rafael savunması gerçekten çok sağlam ve güçlü bir oyuncu. Eksikliğinde Arvydas Novikovas'ın iş yapacağını düşünüyorum. Bir diğer isim Oğulcan Çağlayan. Konyaspor maçında Galatasaray'da birçok eksik var. Hatta iki takımda da önemli eksikler var. Ancak Galatasaray'ın Arda Turan, Emre Kılınç ve Feghouli'nin eksikliği herhalde hissedilecektir. En önde büyük ihtimal, yani en uçta büyük ihtimal Mbaye Diagne başlar. Belki Oğulcan yine başlar. Bunun durumları takip edeceğiz. Yorumlarda ta- kalabilirsiniz önemli bir değişiklikte. Ancak Oğulcan'ın kanatta bile oynasa hani Konyaspor savunmasını zorlayacağını düşünüyorum. Hani Belhanda hani şut yeteneği biraz şut imkanı az olan bir oyuncu. Orta sahadaki en etkili isim Oğulcan olabilir bu maçta. Bir diğer isim Angelo Sagal. Kayserispor Beşiktaş'a kaybetti ki sıradaki rakip Denizli. Deplasmana gidiyorlar. Sagal bu maçta etkili olacağını düşünüyorum. Hani yani gerçekten dinmek bilmiyor yaralar. Aynı şekilde Kayserispor'da da puan için savaşıyorlar ama yine olmadı. Denizlispor maçında da işleri zor. Hani Angelo Sagal'den bir gol beklediğimi söyleyebilirim. Bu kadroda Angelo Sagal'e yer verdim. Evet, orta sahadaki bir diğer isim Anthony Nwakaeme. Bugün bir gol attı Karagümrük'e. Haftalar sonra gerçekten onu alanları pişman etmedi. Abdullah Avcı'dan sonra biraz orta sahadan tercih yapmak ya da hücum oyuncularından tercih yapmak sıkıntılı olabilir. Evet ama Nwakaeme'ye de küsmek olmaz. Nwakaeme bu takımın her şeyi. Yine yaparsa Nwakaeme yapar. Göztepe mücadelesinde yine golle buluşur bence. Denizlispor karşısında Yatabare ilk on birde başlamıştı. Ben yine ilk on birde başlayacağını düşünüyorum bu hafta Malatya deplasmanında. Yani Malatya'da da Hamza Hamzaoğlu ile yönetim arasındaki bir kopukluk var. Taraftar arasında bir kopukluk var. Sivasspor'un bu maçta galibiyete yakın olduğunu düşünüyorum. Yatabare buradaki ilk forvetim benim. Gol ya da asist bekliyorum. İkinci forvetim Ekuban. Ekuban gerçekten savaşıyor, mücadele ediyor. Harika oynuyor. Bugün de Karagümrük karşısında iyi oynadı. Dinlenmiş olarak gelebilir Göztepe ama yine de savunması aksayan bir Göztepe var ki Ekuban'ın Göztepe karşısında gol ihtimalinin yüksek olduğunu görüyorum ki Bay'dan gelse de Göztepe'nin çok da hani bu maçta favori olduğunu düşünmüyorum. Aynı zamanda penaltıcı olduğunu hatırlatmakta fayda var. Bu haftanın yine favori oyuncularından, favori forvetlerinden biri olacaktır. Mutlaka Rodallega. Kayserispor savunmasının bir zayıflığı var. Her maçta belli bir dakikaya kadar maçı götürüyor ama yine de söylediğim gibi gerçekten direnemiyor. Denizlispor'un Kayserispor karşısında gol atacağını düşünüyorum. Akla gelen ilk isim Hugo Rodallega. Evet, bu kadronun yedeklerine baktığımızda kalede Günay var. Bilindiği üzere on beş maçtır yenilmeyen bir Antep var karşımızda ama önemli bir not.
Clean sheet üç kez aldı bu sezon. Geçen sezon bu haftaya kadar tam bir clean sheet'i vardı Antep'in. Ankaragücü karşısında gol yememesi çok da sürpriz olmayacağını düşünüyorum. Yedek kaleci Günay. Savunma yedeği Wellington. Kayseri maçında bir iki kez hücum alanında gördük Wellington'u. Etkiliydi, hareketliydi. Yani herkes Vida'ya gitmişken burada sürpriz bir Wellington tercihi var. Wellington'un bir katkı yapacağını umuyorum. Onu çok da hani anlatmaya gerek yok. Boupendza atıyor. Hani Boupendza'nın Gençler Birliği karşısında yine golünün ya da gollerinin olabileceğini düşünüyorum. Yedek forvet Boupendza sistem bir kadrosunda. Evet, sistem bir kadrosunu tamamlamış bulunuyoruz. O halde şimdi sistem iki kadromuza geçelim. Sistem iki kadrosu haftanın clean sheet ihtimalinin az olduğu bir takımdan geri dörtlü kurduğumuz bir kadro özellikle. Büyük takımların sürprize uğradığı maçlar var ki genelde patlıyoruz o maçlardan. Hani bu yüzden de uzun vadede işe yarayacağını düşünüyorum sistem iki kadrosunun. Evet, şimdi sistem iki kadromuz geri dörtlü Konyaspor'dan. Konyaspor Galatasaray karşısında iki tarafında dediğim gibi eksikleri var. Ama Galatasaray'ın daha çok eksiği var. Emre Kılınç, Arda Turan, bir de Feghouli eksiği var. Taylan dönüyor. Marcao yok. Galatasaray'ın geriden çıkışında herhalde sıkıntı yaşayacağı bir maç olabilir ki Marcao çok önemli bir oyuncu Galatasaray için. Belki de Konyaspor, bildiğimiz Konyaspor kapanırsa, eğer yine gol yemezse bu sistemde bizi öne atar, bunu söyleyeyim. Kaleci Şehit, savunmadan Net Skubic, Guilherme Sidya iki beki. Diğer oyuncu ise Ahmet Çalık, sürpriz belki de. Hatayspor karşısında bir golü doksan artı beşte VAR'dan iptal oldu. Belki de bir eyşanlık yapıp Galatasaray gol atabilir. Geri dörtlü dediğim gibi Konyaspor'dan bir sürpriz clean sheet bekliyorum. Evet, orta sahanın ilk oyuncu Alessandao. Alessandao dönüyor. Antalyaspor Karagümrük maçı. Yani adı zaten transfer ile anılıyor. Çok etkili, çok iyi oynuyor ki golle döneceğini düşünüyorum. Antalyaspor'un savunması ağır ve yaşlı oyuncular oynuyor genelde. Hendao'nun hızıyla fark yaratacağını düşünüyorum. Bir diğer orta saha ligimizin Lampard'ı Hakan Arslan. Gerçekten o bu ligin sefirlerinden, birçok uzaktan golü var. Bu sefer Malatya deplasmanındalar. Malatyaspor kötü. Hamza Hoca ile yönetimin arası açık. Sivasspor'u galibiyete yakın olarak görüyorum. Herkes Gradel'e giderken burada Hakan Arslan tercihi fark yaratabilir. Orta sahadan bir diğer oyuncu Halil Akpınar. Bay'dan dönüyor Göztepe Trabzon deplasmanında. Göztepe'den bir oyuncu iş yapacaksa yüksek ihtimal o oyuncu Halil Akpınar olur. İrfan Can Kahveci bir diğer orta saha. Erzurum ile oynuyor Başakşehir. Gerçekten son maç hayal kırıklığına uğrattı Alanya mücadelesinde. Gol atamadı Başakşehir. Özellikle sakatlığından sonra Visca çok formsuz. İrfan Can burada tercihi biraz daha düşük olabilir. Burada İrfan Can tercihi Visca'ya göre fark yaratabilir. Hani Diko biraz daha yıpratıcı ve savunmayı yorucu bir forvet. Burada Muhammed Demir iş yapması daha muhtemel oyuncu olarak düşünüyorum ki bir golünün olduğunu şu an görüyor gibi Muhammed Demir'in. Her ne kadar Malatya Sivas maçında biraz daha Sivas favori görülse de takımın penaltıcısı her şeyi takıma liderlik yapmaya devam ediyor Adem Büyük. Atarsa Adem Büyük atar. Kaptan Adem Büyük de bu kadronun bir diğer forveti. Üçüncü forvet ne kadar formsuz olduğundan bahsetsek de hani Crivelli ile başlıyor birkaç maçtır Okan Buruk. Belki de Gulbrandsen'in döneceğini düşünüyorum.
Üçüncü forvet Fredrik Gulbrandsen. Evet, sistem iki kadrosu yedeklerine baktığımız zaman Beşiktaş dört maçtır clean sheet alıyor. Ersin hani bu anlamda yine bir clean sheet getirebilir. Defans yedeğine baktığımız zaman Bilong, Hatay'daki muhtemel tercihler Popov ya da Kadranis üzerine olacaktır. Burada sürpriz tercih ediyoruz ki ilk yüze bu yakışır. Burada Bilong'u tercih ediyorum. Orta sahada Saba Lobjanidze. Takımın her şeyi, evet Antep karşısında biraz zayıf da olsa yine Saba Lobjanidze'nin iş yapabileceğini düşünüyorum. Kadronun yedek forveti ise Gomez. Medipol Başakşehir'de Şikirtel'in yokluğunda savunmada Ponk ya da hani Ebriano uyumunun çok olmadığı, hani birlikte çok oynamadıkları için sıkıntı yaşayacağını düşünüyorum. Gomez hızlı bir oyuncu. İki oyuncunun da özellikle Ebriano hani yaşı gereği de biraz ağır bir oyuncu. Gomez'in iş yapabileceğini düşünüyorum. Karşılıklı forvet var bu, bu kadroda. İki forvetin de golle buluşabileceğini düşüncesindeyim. Evet, seksen altı milyonluk kadroda ikinci sistem kadrosu da tamamlanmış bulunuyor. Şimdi üçüncü sistem kadrosuna geçelim. Ağırlıkla penaltıcı isimlerin olduğu bir kadro. Evet, kalede Boffin var. Neden Boffin? Söylediğim gibi Antalya Galatasaray maçında kapalı futbol oynadı. Bunun devamının gelebileceği düşüncesindeyim. Karagümrük çünkü çok hücuma yönelik oynuyor. Hızlı etkili oyuncuları var. Hani ne kadar umutlu olsak da burada bir sürpriz gelebilir. Antalyaspor gol yemeyebilir. Yine sıfır sıfıra götürebilir maçı. İlk kaleci tercihim Boffin. Defanstaki ilk isim Fabiano Leismann. Denizlispor Kayserispor'u ağırlayacak. Leismann'ı burada hava toplarında etkili olarak görüyorum ki Kayserispor savunması takım olarak zaten alarm veriyor. Savunma olarak da alarm veriyor. Hani Denizlispor'un duran toplarda etkili bir ismi Leismann. Kariyerinde bir sezonda tam sekiz golünün olduğunu söyleyebilirim. Hani golcü bir savunma oyuncusu. Bu sezon ilk golünü atabileceğini düşünüyorum. Sürpriz bir tercih. Umarım bizleri güldürür. Defanstaki bir diğer isim Papi Djilobodji. Herhalde tüm sosyal ligçilerin aklındaki soru şudur: Papi Djilobodji ne zaman gol atacak? Gerçekten geçen sezon onu beş altı golle seyrettik ki henüz bir açılış, henüz bir siftah yok Djilobodji'den. Yani umuyorum Ankaragücü karşısında bir kafa golüyle burada bu kadroda bir fark yaratabilir. Djilobodji'ye güveniyorum. Artık at Djilobodji diyorum. Evet, bir diğer isim ise yine sürpriz bir isim. Belki de Başakşehir karşısında gerçekten riskli bir tercih. Ama Adolf Tekiu. Gaziantep maçında etkili oynadı. İyiydi. Hava toplarında etkili olduğunu sezdim. Belki de Medipol Başakşehir'in hani stoperdeki o sıkıntısının ben bu maçta kesin gol yiyecekleri düşüncesindeyim. Bu yüzden hani sürpriz bir tercih, sürpriz kadrolarınızda deneyebileceğiniz bir isim. Ben bu kadroda Adolf Tekiu'ya yer verdim. Orta sahaya geçeyim hemen. Orta sahada ilk isim vazgeçilmez Maxim. Yani şu kadroda altı tane penaltıcı isim var ki hani bunların belki dört tanesi, yani yarısı bile iş yapsa yine kafadan çok puan kazandıracak bize. Alexander Maxim orta sahadaki ilk isim. İkinci isim Gradel.
Max Gradel sürpriz bir şekilde penaltıyı kullandı Denizlispor maçında. Malatya maçında olası bir penaltı herhalde sahada Yatabare, Faysal Fajr bile varken kullandığı söylediğim gibi yine Gradel tavuğun başına geçecektir. Zaten etkili bir oyuncu. Bunun yanında penaltıları da kullanıyor artık. Hatırlatmakta kesinlikle fayda olduğunu görüyorum ki söylediğim gibi Gradel ikinci orta saha oyuncusu. Pedro Henrique Kayseri'nin Denizli karşısında ne kadar şansı az olsa da penaltıcı bir oyuncu. Kanatlardan etkili geliyor. Pedro Henrique takımın her şeyi yaparsa bir şey Pedro Henrique yapar. Bir diğer orta saha bu hafta özellikle çok beklentim vardı. Fernando Andrade birçok fırsattan yararlanamadı. Hani bu tür oyuncular biraz büyük takımı severler. Fernando Andrade Beşiktaş mücadelesinde takımının belki de etkili bir oyuncusu olabilir. Boldrin dönerse özellikle bu maç hakkında farklı şeyler konuşabiliriz ama bir taraftan da Vincent Aboubakar dönecek. Bu sefer daha farklı şeyler konuşabiliriz. Ama yine de ben Rizespor'un bir gol bulacağını düşünüyorum ki bu, bu hafta bizleri üzen Fernando Andrade bu kadroda bence iş yapacaktır. Fernando Andrade'ye bu kadroda yer verdim. Uzun zamandır suskun bir oyuncu. Bir gol atması demek çok şey demek. Evet, gelelim forvet oyuncularına. İlk isim Vincent Aboubakar. Aboubakar bu maç yüksek ihtimal dönecek. Olumsuz bir gelişme olursa bu, bu ismi yorumlarda yazacağım, oyuncuyla değiştireceğimi hatırlatabilirim. Yani söylediğim gibi yüksek ihtimal dönecek Aboubakar. on birde oynar mı? Yüksek ihtimal yine on birde oynar. Aboubakar takımın her şeyi penaltıcısı, en formda ismi. Vincent Aboubakar bu kadroda yer var ona. Zorlu bir Galatasaray maçı var. Yani Konyaspor'da bir şeyler yaparsa kim gol atar? Bence Artem Kravets gol atar. Konyaspor'un en tehlikeli oyuncusu. Hele ki orta sahada sürekli değişen oyuncular var. Kimin oynayacağı belirsiz. Ömer Ali oynuyor. Erdon Datsi oynuyor. Hani Faruk Miya oynuyor. Birçok isim değişiyor söylediğim gibi. Kravets sakatlıktan döndü. Bu maç yine Kravets başlayacaktır. Hem de penaltıcı etkili olabilir. Evet, bir diğer forvet Škoda. Beşiktaş karşısında Rizespor'un da şansı çok yüksek görülmeyebilir. Ama Rize'de gol atabilecek potansiyeli en yüksek isim Milan Škoda. Penaltıcı bir oyuncu zaten bilindiği gibi. Bu yüzden bu kadroda Škoda var. Gelelim yedekleri. Kaleciye de Uğurcan. Trabzonspor genelde ya gol yemez Abdullah Avcı'dan sonra ya bir tane yer. Hani Uğurcan da yine clean sheet adaylarından birisi. Savunma oyuncusu Meriah. Yedek defansta haftalardır deniyor. Bu hafta da yine birkaç kez denedi. Yani herhalde Meriah belki gol atamayabilir ama gerçekten çok güzel bir sürpriz. Eğer Beşiktaş karşısında bir gol atabilirse bu kadroda çok büyük fark yaratır. Umarım Meriah tercihi yüzümüzü güldürür. Sefa Yılmaz Hatayspor ile oynayacak Gençler Birliği. Zorlu bir maç. Hatay kolay bir rakip değil ama yani burada bulacağı bir kontralarda herhalde etkili olacak isim ya Candeias'tır ya da ben Sefa Yılmaz olacağını düşünüyorum. Genelde Candeias'a bir yüklenme olur. Burada Sefa Yılmaz'la fark yaratabileceği düşüncesindeyim. Sefa Yılmaz bu kadronun yedek ismi. Yedek forvet Mame Diouf. Mame Diouf'un atacağını düşünüyorum aslında. Ve penaltıcı bir isim. Bu yüzden Mame Diouf da bu kadronun yedek ismi. Evet, üç sistem kadrosunda açıklama kısmında dakikaları var. Tıklayarak istediğiniz ana gidebilirsiniz. Kadroları tamamlamış bulunmaktayız. üç sistem kadrosunda tamamlıyoruz değerli Fantezi Futbol Türkiye takipçileri. Hani Uzun vadede bir proje aslında bu. Hedef telefon deyip de hani iki haftada üç haftada ilk yüzü olamayabilir. Çünkü bu oyunu aylardır belki senelerdir oynayıp bu işi hani bu başarıyı yakalamanın zor olduğunu biliyorsunuzdur. Hani bilenler var. Bu yüzden uzun vadeli bir proje. Umarım üç kadrodan biri ilk yüze girebilir. Sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Teşekkür ediyorum. Gelecek hafta görüşmek üzere.